Bu mu? İnsan bir teşekkür eder.
<laughs> Mira, ne oluyor burada?
Ay.
Geç bakayım.
Her yeri balon kaplamış.
Aa, ne olmuş buraya böyle? Aa, İnanmıyorum. Mira. <laughs> Neredesin? Söyle bakayım.
Bunlar benim fotoğraflarım. Hayır, o da... Hayır, balonla kaplamış.
<laughs>
Her yere gizli bir şeyler.
Evet, Deniz oynamaya başladı. Evet arkadaşlar.
Evet. Her yerde bir şey var. Gel bu tarafa. Çıkar çantanı.
Evde bir şey var evet.
Bu yerde bir şey mi var? Aa, bir tanesini buldum.
Aa, o düşmüş, şuraya asmıştım.
Mira şurada da buldum.
Anne sen bulma.
<laughs> Çantanı ver bana.
Orada da var.
Evet.
Orada da.
Aa, burada da bir tane.
Ama hemen koparmayın.
Ya anne.
Ne oldu?
Balonu patlatmasın.
Evet arkadaşlar, biz Bursa'ya geldik. Mira'nın teyzesine. Mira'nın teyzesi
Aa, bir tane daha buldum.
Mira'ya sürpriz yapmış. Her yerde bir şey var.
Aa, burada da var.
Topla onları, bir sepet aldı. <laughs> Ağzın maskeni çıkarabilirsin.
Sepet. Anne, şurası bizim oda mı?
Bilmem. Aa, Deniz de kendine bir araba bulmuş oynuyor. Baksana. <laughs> Sana diyorum kendim.
Araba.
Görüşürüz. Bu nasıl kapanıyor ya abla?
Aç başını çek. Bakalım burada ne var? Oo, en büyük şeyi buldum Mira. Şurada da bir şey buldum. <laughs> Burada da buldum. <laughs> Evet.
Kaloriferde de var.
Her yerde var.
Burada.
Aa! <laughs>
Balkona saklandım.
Balkonda yok. Oraya koymadım.
Aa, Mira şurada da bir şey buldum.
Nerede?
Kapat kapıyı.
Aa, burada da var.
<laughs> Hadi topla hepsini de bir bakalım ne çıkıyor ortaya.
Dur sepeti alalım.
<laughs>
Bir elimi yüzümü
Evet, orada da var.
yıkayayım da şimdi sizi yeme vakti.
Bak dedi.
Deniz nerede?
Deniz araba bulmuş kendine, burada oyun oynuyor.
Onlar benimki çünkü.
Güzel oldu.
Şunu çöpe atayım, elimdekini.
Mutfak nerede ya?
Mutfak şurası. Mutfakta bir şey koymadım mutfağa.
Ama sepet sepet. Sepet alalım.
Neyse.
Çöpe atalım. Gel. Sepet tamam, bir poşet ver de toplasın o bulduklarını.
Şimdi Mira bir gel. Gel bir. Ama ben hiç video çekmedim. Sabah otobüse yetişeyim ya acele çıktım. Gel bakayım bir sarılan yüzüne.
Şu an çekiyorum ben işte YouTube videosu, hadi. <laughs>
Bir sarıl bana da canım bebeğe daha. Sen için akşam hiç uyumamışım.
Deniz gel bakayım anneciğim. Gel. Deniz de sürünmeye başladı.
Hiç uyumamışım hiç.
Denizde sürünmeye başladı.
Gel Deniz. O araba buldu ve yiyor.
Mumları ne yaptınız?
Mumlarımızı yakmamışsın ama ne yapalım? <laughs> Mira bak.
Benim oğlum gelmiş benim. Benim oğlum, benim oğlum gelmiş.
Mira şunu vereyim sana. Ah, buna topla bulduklarını. Birinciden başla. Şurada da bir tane var.
Kedi arabada gördü
Burada da var. <laughs> Deniz cırlıyor. Gel. Orada var mı? Orada yok.
Arabada gördü bir tane bebek.
Var mı?
Bunu diyoruz dedi.
O ne? Bu da çikolata gibi bir şey herhalde. Evet. Şurada da var.
Kinder.
Mira burada da var.
Evet.
Ay alamadım.
Sıcaktan da erimişler. Şöyle çıkaralım.
Bu herhalde Canan teyzenin odası.
Evet gel. Burası senin odan. Yatacaksın burada. <laughs>
Benim teyzem.
Aa, burada var bak.
Evet.
Benim teyzem.
Tamam, bu odaya girelim şimdi. Burada da var. Sen buraya uzanamazsın. Bunu ben alayım.
Buldum.
Al bakalım. Şöyle etiketini çıkaramadım. Ay düştü yere.
Benim canım. Sen benim canımsın. Sen benim canımsın.
Şu altta vardı. Şurada. Tamam. Kapının arkasında var. Bir de orada var yatağın başlığında.
Ay ben sandım ki bu odada.
O yere
<laughs> İstersen şurada da varmış. Bunu ben alayım. Senin boyun uzanmaz. Yere düştü. Al onu yerde.
Bant al. Bant. Her yeri de balon kaplamış.
Topladın mı?
Dur daha var.
Evet, başka.
Bir sürü olması lazım.
Geri bak. Arda var.
Bunu da ben vereyim.
Şu koltuğun üstünde var.
Buraya da. Şurada var. Şurada da var.
Şeyleri buldun mu Mira? Sürpriz yumurtaları.
Şurada da var.
Buldum buldum.
Solda
Hepsini.
şu köşede de.
Yürü bak. Gel bakayım Deniz'im gel.
Evet, herhalde toparladık hepsini.
Çok büyük.
<laughs> Şimdi sarıl bir teyzene.
Hadi.
Sen de ona hediyesini ver. O zaman videomuzu kapatalım.
Hediyesi bavul. Hediye bavulundaydı.
Bavulumuz nerede? Bakalım. Getir yeşil bavulu bu tarafa doğru.
Düştü lan. Gel haydi, haydi gidelim. Kalk, kalk yürüyelim haydi.
Getir, getir, getir.
Haydi oraya.
Şöyle yatır yere.
Ben de sana sürprizimi vereyim.
Aç bakayım orayı.
Otur.
Ah, ah. Şu, tamam döküldü. Şunu al sen. Heh, getir onu.
Şunu mutfağa koyayım bir saniye. Ya çok teşekkür ederim. Gel bir sarılalım. O zaman ben de hediyemi getireyim. Bekle sürprizimi. <laughs> Çekil bakayım.
Deniz patlatma sakın. Nereye geldik Deniz? İnsan bir dakika yabancılık çekinir. Yok, hiç çekinmedi. <laughs> Evet, nasılsın Mira? Nasıl hissediyorsun?
Gözlerini kapat Mira.
Tamam.
Gözlerini kapat.
Hey, çocuğu attın kızım.
Hazır mısın? Dıdıdıt. 3'e kadar saydığımda açabilirsin.
Tamam.
1.
Az geri git de oturma odasına gidelim. Açma gözlerini. Burası çok dar. İlerle, ilerle, ilerle.
Ama sen ben.
Tamam, otur şimdi yere.
Oraya yat. Orada yat.
Yere otur. Yerde açarsın. Ha? Neydi, devirdim.
Hadi. Bir.
1, 2,
Şöyle.
3. Aç bakalım neymiş.
Nerede açılıyor bu?
Dur poşetini yırtmayalım. Sanki küçük geldiler gibi Mira. Ta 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 ta.
<laughs>
Abın değil.
Evet, en sevdiğin. Ama kaç numara onlar?
Giy bakalım ayağına olacak mı?
Yapmamız lazım. Şunu da gevşetelim. Tamam.
Dur şunu çıkartalım.
Şöyle açalım orasını.
Bir
Daha soyunamadan, dökünemeden.
Gel bakayım.
Mira, ay kaldırsana onu Aslı.
Ya oğlum.
Oldu mu?
Ay.
Dar mı oldu?
Olmadı bence ya. Kaç, emin misin?
30-33 ya. Ne bileyim.
31-34 al diyecektim sana ama çok küçük. Bunlar hiç 30-33 gibi durmuyor.
Öyle ya.
Geli bak geli.
<laughs>
Aa, sürün.
Neyse biz hoşça kal yapalım, sonra deneyelim bunları. Hadi Mira, hoşça kal yap. <laughs>
Yapamıyor. Düşersin denizin üstüne.
Hadi hoşça kal yap.
Bunu dışarıda durman gerekiyor. Bye bye.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.